Kıymalı pide yapmak için iki su bardağı un, yirmi gram yaş maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığına yakın tuz, bir su bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ihtiyacımız var. Öncelikle unumuzun ortasını açıyoruz. Sütümüzü koyuyoruz. Mayamızı ilave ediyoruz. Sütün içinde mayayı biraz yumuşatıyoruz. Böyle şekerimizi koyuyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz ve yağımızı ilave ediyoruz. Pide hamurumuz oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Sadece elimizi temizlemek için çok az un alıyoruz. Pide yaparken süt kullanmamızın amacı daha yumuşak bir hamur elde etmek. Tüm malzemelerin karıştığı bu hamurumuzu oda sıcaklığında iki katı olana kadar bekletiyoruz. Oda sıcaklığında bir iki saat beklettiğimiz pide hamurumuz şu anda mayalandı. Ee, içine koymak için dört yüz gram kıymadan e, bir harç hazırladık. Bunun içinde e, ince doğranmış biber, e, soğan, salça, domates, tuz var. Bunları iyice yoğurduk e, ve şimdi pidemizi yapmaya başlıyoruz. Hamurumuzdan bir parça koparıyoruz. Elimizle uzatmaya başlıyoruz. Tepside yeterli boyuta kadar inceltiyoruz. Kıymalı harcımızdan alıyoruz. Kenarlarını kıvırmaya başlıyoruz.
Uçlarını birleştirip pidemizi uzatıyoruz. Aynı işlemi bütün hamurumuz bitene kadar devam ediyoruz. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi dakikada pişen pidelerimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.